Mehmetyılmaz, T24. Büyük Birader işbaşında. George Orwell'ın 1984 isimli romanında Büyük Birader baskı altında tuttuğu toplumu yaşadığı gerçekten uzaklaştırmak için sahte gerçeklikler yaratır. Bu işi yürüten kurumun adı da Gerçeklik Bakanlığı'dır. Uzunca bir zamandır Orwell'ın distopyasındaki ülkede yaşıyor gibiyiz. Türkiye, ülkenin büyük biraderinin kendisini iktisatçı zannetmesiyle derin bir ekonomik krizin içinde dibe doğru hızla yol alıyor. Bunun geniş kitlelerde yarattığı hoşnutsuzlukların siyasi bir tepkiye dönüşmesini engellemenin yöntemi de onlara içinde kaybolup tepkilerini başka yerlere yöneltmelerini sağlayacak başka bir gerçeklik sunmak. Rejim bir yandan Gezi'de cami yakıldı, Dolmabahçe'den Beşiktaş'taki Başbakanlık ofisine tünel kazdılar türünden yalanlarla yeni bir gerçeklik inşa etmeye çalışırken, diğer yandan da toplumsal gruplar arasındaki farklılıkları düşmanlıklar ve karşıtlıklar yaratmak amacıyla kullanmaya çalışıyor. LGBTIQA+ Onur Haftası etkinliklerinin ve yürüyüşünün engellenmesi bu planın bir parçası. Bu yapılırken polis şiddetinin adeta gösteri yaparcasına sergilenmesi de aynı planın ürünü. İçişleri Bakanı'nın ikide bir LGBTIQA+ bireyleri hedef göstermesi durduk yerde akla gelmiş bir şey değil. ABD ve AB planı yaptı, Türkleri LGBT yapacaklar yalanını gözlerimizin içine bakarak utanmadan söyleyebilmesi de bundan kaynaklanıyor. Ekonomik krizin yol açtığı isyan duygusunun geniş kitleleri harekete geçirmesi ihtimali, toplumun rejime göre en dövülebilir kesimi üzerinde uygulanan şiddetle önlenmek isteniyor. Kendisini muhalif, demokrat olarak konumlandıranların önemli bölümünün bile bu şiddete hak ettiği tepkiyi vermediği görülüyor. Sadece Anadolu'nun küçük kentlerinde değil, büyük kentlerde de paramiliter grupların tehditlerinin toplumumuzun bu kesimine yönelik olarak arttığına dikkati çekmek istiyorum. Paramiliter bu gruplar İstanbul'da üniversitenin içinde bile vatandaşlara anayasal haklarını kullandırtmayacağını ilan etmekte, şiddetle tehdit etmekte sakınca görmüyor. Bugün bu şiddetin sadece LGBTIQA+ bireylere yönelik olduğunu zannederek onları görmezden gelenler fena halde yanılıyorlar. Rejim, ekonomik kriz nedeniyle korku yaratma yeteneğini kaybettikçe şiddete daha çok yönelecek. Faşist paramiliter unsurları daha çok kullanacak. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası Erdoğan yönetimi tarafından fiilen ilga edilmiş bulunuyor.
Kağıt üzerinde bir anayasa var ancak o anayasanın birçok hükmü yürütme gücü tarafından yok sayılıyor. Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamayan yargıçların ödüllendirilmesi, protesto ve gösteri hakkının kesin olarak kullandırılmaması, bu hakkın kullanımı engellenirken polis şiddetinin yanı sıra paramiliter grupların sırtlarının sıvazlanması hep bu çerçevede yapılan işler. Anayasayı ihlal eden ve hatta birçok hükmünü yok sayan rejim, bütün bunları yapabilme gücünü de anayasadan alıyor. Elbette bu yüzden yargılanmayacaklar. Çünkü yeryüzündeki hiçbir anayasa, yönetme meşruiyetini o anayasadan alanların kendi meşruiyet kaynağını günün birinde yok sayacağı düşünülerek hazırlanmaz. Kim bilir, bakarsınız seçimden sonra iktidar değiştiğinde bu kez yeni iktidar anayasayı yok sayma geleneğini devam ettirir. Bugün elindeki devlet gücüne dayanarak anayasal hakları yok sayanların o gün geldiğinde anayasa diye feryat edeceklerini de göreceğiz. Bizim gibi ülkelerde bu bir tehterevalli işidir. Herkes hakların sadece kendisi için olduğuna inanıyor, herkes kendine demokrat. Kılıçdaroğlu çizmelerini giyiyor. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İsrail ve Suudi Arabistan'ı uyardı. İsrail'i uyarmasının nedeni Mavi Marmara gemisinde işlenen cinayetler. Suudi Arabistan'ı uyarmasının nedeni ise Amerikalı gazeteci Cemal Kaşıkçı cinayeti. Kılıçdaroğlu hazır işe başlamışken orada da durmadı, Yunanistan'ı da uyardı. Kuvayi Milliye'yi iyi bilir dedi. Kılıçdaroğlu'nun bu çıkışı ile ilgili haberleri okuyunca yaşım gereği bizzat duymadığım ama işim gereği kitaplarda okuduğum "Paşa çizmeyi giy" sloganını içimden tekrarladım. Kurtuluş Savaşı'nı yürüten komutanlardan İsmet İnönü'nün taraftarları, uluslararası sorunlarda Türkiye'nin hakkının yendiğini düşündüklerinde bu sloganı atarlarmış. Özellikle de Kıbrıs meselesinde. Kılıçdaroğlu'nun elbette çizme falan giyecek bir durumu yok. Ancak bu faaliyetlerin ilan edilmesi zamana bırakılmış Cumhurbaşkanı adaylığı için yaptığı bir siyasi çıkış olduğuna da kuşku yok. Bu sözlerin Mavi Marmara gemisinde İsrailli askerlerin operasyonu sırasında öldürülen Çetin Topçuoğlu'nun ailesini ziyaret sırasında söylendiğine de dikkatinizi çekerim. CHP'yi muhafazakar kitlelerle barıştırma, onların oyuna talip olma politikasının bir uzantısı bu. Başarılı olur mu bilemiyorum elbette. Ancak geleneksel olarak bu muhafazakar, dindar çevrelerin sahibi sayılması lazım gelen Erdoğan bu davaları sattı diye oy kaybetmiş de görünmüyor.
Mavi Marmara için devrin başbakanına mı sorular dedikten sonra geçirdiği seçimlerde bu çevrelerin olumsuz bir tepkiyle de karşılaşmamıştı. Kılıçdaroğlu iktidara gelebilirse İsrail ve Suudi Arabistan'ı nasıl cezalandıracak bilmiyorum ama CHP, uluslararası sorunların barış içinde müzakereyle çözülmesi gerektiğini savunan bir politikayı savunmuyor muydu? Bodrum Atölye Buluşmaları. Sanat çalışmaları Bodrum'da yürüten 50'ye yakın sanatçı atölyelerinin kapılarını sanatseverlere açıyor. Bodrum Atölye Buluşmaları isimli etkinlik 28 Haziran 3 Temmuz günleri arasında yapılacak. Kar amacı gütmeyen Art Melek İnisiyatifi'nin düzenlediği etkinliğin amacı sanatçıyla sanatsever arasında dolaysız bir ilişki kurabilmek. Bodrum Atölye buluşmalarından resim, heykel, seramik, mozaik, dokuma gibi farklı disiplinlerde eserler üreten sanatçılar kendi atölyelerinde sanatseverleri ağırlayacak. Etkinliğe katılan sanatçıların tam listesine ve açık atölye günlerine T24'ün konuyla ilgili haberinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca Bodrum'da birçok noktada bedelsiz olarak dağıtılan haritadan yararlanmak da mümkün. Organizasyonla sanatseverler, sanatçıların atölyesine giderek onları çalışırken izleyebilme, yaratım sürecine katılma ve sanatçılarla sohbet ve birlikte atölye çalışması gerçekleştirme veya dilerlerse eser satın alabilme imkanına sahip olacaklar.